Hiç düşündünüz mü? Acaba bu dünyada hala teknolojiden, internetten, elektrikten, artık aklınıza ne gelirse bunların hepsinden haberi dahi olmayan insanlar var mı? Bugün sizi dünya üzerinde belki de en gizemli yerlerden birine, Andaman Denizi'nin kalbinde yer alan Kuzey Sentinel Adası'na götüreceğim. Burası modern dünyanın adım atmadığı, insanlık tarihinin en eski sırlarını saklayan bir yer. Bu adanın hikayesi sizi hem büyüleyecek hem de derin düşüncelere sürükleyecek. Hazırsanız başlayalım. Kuzey Sentinel Adası, Hindistan'ın Andaman ve Nikobar Adaları'na bağlı izole bir ada. Hint Okyanusu'nun ortasında yoğun tropikal ormanlarla kaplı bu ada dış dünyadan tamamen kopuk bir yaşam sürüyor. Adanın etrafı sığ mercan resifleriyle çevrili ve bu doğal bir savunma hattı oluşturuyor. Sentinel halkı burada binlerce yıldır dış dünyadan hiçbir temas kurmadan yaşamış bir kabile. Araştırmacılar bu halkın altmış bin yıldır varlığını sürdürdüğünü ve dünyadaki en eski insan topluluklarından biri olabileceğini düşünüyor. Bu adanın en dikkat çekici yanı Sentinel halkının yabancılara karşı sergilediği düşmanca tavır. Modern dünyadan gelen her türlü teması reddediyorlar ve adalarına yaklaşanları ok ve mızraklarla uzaklaştırıyorlar. Bu nedenle Hindistan hükümeti adayı koruma altına alarak buraya yaklaşmayı yasakladı. Sentinel halkı bu izolasyonu sayesinde modern hastalıklardan ve tehditlerden korunmuş durumda. Ancak bu koruma aynı zamanda onların kültürleri ve yaşam biçimleri hakkında bilgi edinmeyi de imkansız hale getiriyor. Hayal edin, bir ada. Uzaklardan bakıldığında masmavi denizlerle çevrili, yemyeşil ormanlarla kaplı bir cennet gibi görünüyor. Ama o cennetin sınırlarını geçmeye çalışanları bekleyen bilinmezlik, bu güzelliğin ardında yatan karanlık bir perdeyi ortaya çıkarıyor. Kuzey Sentinel Adası'nda yaşayan Sentinel kabilesi, modern dünyayla hiçbir bağlantısı olmayan dış dünyadan tamamen izole bir halk. Onların dili, kültürü, yaşam tarzı ve inançları hakkında hiçbir şey bilinmiyor. Bildiğimiz tek şey bu adaya girenlerin çoğunun geri dönemediği. Bu ada on sekizinci yüzyıldan beri araştırmacıların ve maceraperestlerin ilgisini çekiyor. Ancak her girişim ölümcül sonuçlarla karşılaşmış.
iki bin altı yılında balıkçılar yanlışlıkla adanın yakınlarına sürüklendiğinde Sentinel kabilesi tarafından öldürüldü. Hükümet bu olaydan sonra adayı tamamen koruma altına aldı. Şimdi adaya yaklaşmak yasak. Ama tüm bu yasaklara rağmen bir adam bu sırrı çözmek için hayatını riske attı. John Chau. Genç bir misyoner, maceraperest bir ruh ve hayallerine tutkuyla bağlı bir adam. John'un hikayesi inanç ve takıntı arasında ince bir çizgide yürüyor. iki bin on sekiz yılında John, Sentinel Adası'na gitmek için hazırlıklara başladı. Onun amacı bu izole halkla iletişim kurmak ve onlara Hristiyanlığı tanıtmaktı. Ancak bu hayali tehlikelerle doluydu. Ve John bunu biliyordu. Yine de gözünü kararttı. Küçük bir balıkçı teknesi kiraladı. Adanın kıyılarına yaklaştı ve elinde İncil ile sahile adım attı. Ona göre bu bir çağrıydı. Ama Sentinel halkı için bu bir istilaydı. İlk karşılaşmada ok yağmuruna tutuldu. Yaralanmıştı ama pes etmedi. Birkaç gün sonra tekrar denedi ve bu kez dönmedi. John Chau'nun hikayesi kimileri için bir kahramanlık destanı, kimileri için ise deliliğin sınırlarında gezinen bir trajediydi. Ama bu olay Kuzey Sentinel Adası'nın gizemini daha da derinleştirdi. Neden bu kadar izoleler? Neden dış dünyaya bu denli düşmanca yaklaşıyorlar? Belki de bu soruların cevabı onların hayatta kalma içgüdüsünde saklı. Adanın tarihi binlerce yıl öncesine dayanıyor. Bilim insanlarına göre Sentinel halkı altmış bin yıl önce bu adaya yerleşmiş olabilir. Onlar modern dünyanın değişimine ayak uydurmadan varlıklarını sürdürebilmiş ender topluluklardan biri. Bu durum onları antropologlar için bir zaman kapsülü haline getiriyor. Ancak adaya girmek yasak olduğu için bu kapsülün kapağı asla açılamıyor. Peki bu kadar gizemli ve tehlikeli bir yer neden bu kadar ilgi çekiyor? İnsan doğası bilinmeyeni keşfetme arzusuyla yanıp tutuşur. Belki de bu yüzden John gibi maceraperestler bu tür yasakları delmek için canlarını bile riske atıyor. Ama Kuzey Sentinel Adası bize bir ders veriyor. Her sır çözülmemeli. Bazı kapılar kapalı kalmalı. Kuzey Sentinel Adası'nın gizemi bize modernleşmenin her zaman ilerleme anlamına gelmediğini hatırlatıyor. Belki de asıl ilerleme sınırlarımızı tanımak ve bilinmeyene saygı duymaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.